Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hesap tanıtım, yeni hesap tanıtım. Arkadaşlar artık ben bu hesaptan oynayacağım. Yani Loizi diye birini görürseniz o benimdir. Arkadaşlar bir de bu hesap abimin eski hesabı. Oynamıyordu, bana verdi arkadaşlar. Sadece köpek balığını ben aldım. Kara köpek balığı dalgıç kıyafetine. Sadece onu ben aldım. Gerisi abimin. Distopya var arkadaşlar. Ondan sonra şu var. Bunlar var arkadaşlar. Bunun rengini yapalım, rengini. Bu ne lan, kıpkırmızı olur mu? Şöyle şöyle. Maske de şöyle olsun. Sıra sıra gitmiyor ya. Yeşilli takalım eldivene. Şimdilik bu olsun. Şöyle arkadaşlar. Bunu böyle yaptım. Ondan sonra nerede kalmıştık? Şu. Bu çok kötü arkadaşlar. Çok kötü. Çok kötü bir destansı. Şu var arkadaşlar. Bunu da çok beğenmedim ben. Ama giyilebilir. Bu da giyilebilir. Biraz kalın o kadar. Bu da kalın. Bu çok kalın. Bunlar var işte. Standart. Şöyle arkadaşlar giyelim. Şunu giyelim aynen. <clears throat> Ben gösteriyorum arkadaşlar bunları. Şöyle hesap bu. Gösteriyorum. Şu neymiş lan? Şunu merak ettim. Güzelmiş lan bu. Köpek balığını da dün aldım. Keşke kayda alsaydım. O şunu beğendim bak. O iyi gibi. Benim hesapta yoktu. Sonra şöyle. Turuncu da yoktu bende. Bu turuncu ben çok seviyorum. Turuncu iyi. Ama kullanmam. Bunlar var. Spiderman var. Spiderman. Spiderman. Kasklara gelelim. Kasklarda şunlar var. Bu var. Bu arkadaşlar bu çok kötü. Ben hiç beğenmedim. Dikenli kask ama keşke gerçek dikenli kask olsaydı. Bizimki karpuzlu kask. Neyse. <laughs> Şu şöyle. Ben size gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunlar bu. Bu. Bu süreyle olduğu için göstermiyor. Bu. Bu. Ben buz kaskı kullanıyorum. Şapkaları şöyle.
Şapkalar da böyle. Gözlükler de şöyle. Maskeler. Herkeste şu var ya. Şu bak. Dokun dokun. Bak. Onun altına gözüktü. Şu. Başka şu kıyafetlere gelelim. Sanki abimin hesapta bir tane bir şey vardı ya. Şu an bulamadım. Çantalar. Çok çanta var ya abimin hesabında. Genellikle bunu kullanıyor. Ben bunu kullanıyorum. Şöyle. Sonra ayakkabılar. Arkadaşlar ben de ayakkabı gram yok. Benim eski hesapta. Şu yok mesela. Birinci yok. ikinci yok. Altıncı yok. Ondan sonra bazıları yok. Bunu oraya yere gittik ya. Ondan sonra eldiven yok. Eldiven olsaydı güzel olur. Zaten eldiven yok mu? Bu karakterim var. Silah desenleri. Arkadaşlar şöyle laboratuvarda da 6-7 tane mi ne vardı? Girmedi mi? 6-7 tane vardı. Mevcut. Kar 98 temel biçim. Şu an bunda. Özel öldürme efekti. Gelişmiş suret. Ölüm duyurusu. Vurma efekti. Son görünüş. Yağma sandığı. Yok ya, ben Kar 98 kullan. Bunu yele hiç kullanmıyorum. Bu ne abi ya? Bu bir seferlik oluyor, gidiyor gidiyor. Abim bunu iyi yapmış. Çok abi. Çok iyi abi. Bak bu böyleydi ilk arkadaşlar. Sonra gelişmiş suret yaptık. Böyle oldu. Ölüm duyurusu yaptık. Zaten ölüm duyurusu yukarıda gösteriyor. Bu kılıç abim diyor ki keşke yapmasaydım bunu diyor. En azından neyse. Ben de bir tane buna bastım. Gelişmiş sureti inşallah basacağım. Sonra ölüm duyurusu yaparsam, o ölüm duyurusu çok iyi abi ya. Şurada bir tane, burada bir tane. M2'de DP, burada bir tane. Bu da bir var. Arkadaş bakalım kim istek atmış. Bazıları beni tanıdı arkadaşlar. İstek attı ama kabul etmeyeceğim. Edebilirim de. Arkadaşlar hadi ediyorum kabul.
Ettim. Tümünü kabul et yaptım. Bir tanesi oyundaymış. İkincisi de 48 dakika önce oyundaymış. Arkadaşlar ben size bir tane daha bir şey gösterecektim. Ne gösterecektim unuttum. Heh. Ne gösterecektim? Dur bakayım. Buralarda bir şeydi. Heh. Ünvan. Girdik. Nasıl gireceğim ben bu ünvanı? Heh. Ünvanı kuşan dedik arkadaşlar. Bak kaç tane ünvan var? 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17'nin de üstüne çıkarım ben. Şimdi şu bayrağı bir Türk yapalım. Abim şey kullanıyordu da. Türkiye. <laughs> Türk bayrağına benziyor ama biraz. Şuraya yazmak için dokun diyor. Lan ne oluyor? Çıktı. Değişti arkadaşlar. Yukarıdan ünvan. Bunu da değiştirdik. Bu kalsın. Arkadaşlar bak. Abimin hesabı diye. Şurada Fatih Terim var yani. Ben Beşiktaşlıyım. Onu asla kullanmam. Asla. <clears throat> Neyse devam edelim. Bunlar süreli müreli. Şöyle buna bakalım. Bunda beyaz ekran var. Bir de şöyle var. Bunda da böyle süreli var. Bunda da yok. Bunda yok. Bunda kedili var. Kedili. Sıkınca kedili gidiyor. Bu ne? Ha, bir şey atınca hello böyle arkadan şeyli gidiyor. Bu ne ya? Neyse. Buralar bitti. Buralar bitti arkadaşlar. Bağlantıda kimse yok. O vardı da yok artık yok. Şöyle arkadaşlar hesap bu. Emojileri. Emojileri de gösterelim. Emojiler. Bu var. Sonra şu var. Bu var. Bu var. Baya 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 var.
Şu var. <clears throat> Bu var. Şu var. Ben size gösteriyorum arkadaşlar. Bu iyi bence. Çünkü arkadaşlar içindeki mercanı aldı, sallıyor. Sonra etraftan sisler geliyor. Bu da portal açıyor. Bu var. O UMP'nin emojisi bu. Bu var. Bu var. Eskiden bende yok. Bu eski şey. Bu var. Ondan sonra şu var. Şu var. Bunlar var ya. Bunlar biraz kötü gibi. Gösteriyorum ben yine. Şöyle. Bu neydi ya? Anlamıydı. Bilmiyorum. Şu var. Arkadaşlar bunları ben de olmasını çok istiyordum. Bu karakterler keşke geri dönse ya. Çok iyi bunlar. Ben bunu sevmiyordum abi. Ben şunu seviyordum. <clears throat> Ben bunu seviyordum abi. <clears throat> Şu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Şu var. Şu var. Şu var. Şu. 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 Bu ne oğlum, deli deli hareketleri. Bir bu var. 20. Kaslarını gösteriyor olmayan. <laughs> Neyse devam edelim. Bitti bitti oğlum, bu ne? Şöyle.
Arkadaşlar bu benim aklıma bir şey getiriyordu ama unuttum bak ya. Neydi bu? Neyse. Şu var. <clears throat> Bu var. Bu var. Bu var. Neyse başka bu hesapta şunu var. Şunu alalım aynen. Ama pembe olmaz lan. Neyse biz iki tane koyalım. Paraşüt bayağı var. Bu ne paraşütü lan? Motor. Motor bu. <clears throat> Bu Spider-Man'in alttaki. Şu da Dragon Ball sarı olan. Gerisi şey işte. Biz bunu kullanıyoruz. Buradan da şunu kullanıyoruz. Bu ne lan?
Attack the mark. Someone has been. I need consume. Get in the car. I need attach. I'm out. Head toward this. Defend the mark.
Heh.
Attack the mark.
Hangi sesler varmış abimde? Bu varmış.
Someone has been. Attack the mark. Defend the mark.
Abimde tek bu mu var? Neyse. Bunda
I'll cover you. I'm going in. Let's go. I'll take the back. There's an ambush. Play it safe. Form up.
uçak desenleri bir sürü. Bu ne abi ya? Şunu kullan. Bunda da desen varmış bak ya. Bombada da var. Siste de var. Bunda da. Oğlum bunda niye bu kadar fazla var? Bunda da Molotov'ta. Aa, Molotov'ta da var. Galeriye girelim. Arka planı şöyle yapalım. Ondan sonra ödül, evet öyle yapalım. Bu da yok. Bunda bu ne oğlum? Abi arkadaşlar neyse. Araba desenimiz yok. Aa, var. Araba deseni vardı ya. Bunda yok. Bunda da yok. Ha, motosiklet bir tane var. Bu. Değil, bu değil, bu değil. Hangisi oğlum? Şu. Arkadaşlar bu. Sonra buggy. Buggy'den 3 tane var. En iyisi bu. En iyisi bu ama.
Tamam mı? Ondan sonra diğerlerinden de şu var. Arkadaşlar şu arkaya araba koyma var ya. Onu nasıl yapacağım ben ya? Şöyle mi? Şunu alıyorsun. Koyuyorsun ortaya. Buraya gözükmüyor. Bunu bir şey yapıyorduk ama. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.